Yaklaştır iyice onlar.
Oğlum yakın gözlük olacak ki ben orayı fark edeyim.
Ya senin yakın gözlüğünü sikeyim ya.
Aha görüyorum ben şu an.
Ne? Tilki mi ne o?
Abi gözüm bulanık görmüyor küçük ekranda.
Bayağı büyük bir şey lan.
Evet.
Tilki değil abi. Kurt o. Kurt, kurt, kurt he.
Kurt kurt kurt.
Harbiden kurt ha.
Kurt he. Çek güzelce çek abi.
Çok güzel. Ulan titreme elim titreme. Çok güzel çekiyorum şu an. Görüyor musun Erkan?
Evet.
Oğlum dur.
Yak, yakışıklı da bir kurt ha.
Araba kendisi çalıştı. Nerede şu an çıplak gözle git.
Ekran küçük gözüm de yakını görmüyor.
Ha görünüyor Apo, geliyor işte sana doğru. Yo değil.
Ben körüm. Geri çıkıyor araba.
Murat, Murat
Oho! Oho! Sallıyor.
Sana hava sen.
Ee, şimdi dışarıda tabii.
Burası o zaman ya.
Evet sayın seyirciler. Birazdan yolculuğumuz Keşgölü'ne başlayacak. Şu an Naltöken Boğazı'ndayız. Ee, traktörle böyle dağa çıkacağız. Ve daha daha çok arkalara gideceğiz.
Bak bir kere alalım. Nasıl alıyor? İki kişi al, Bekir'i de alacak yani.
Seyirciler, şu an traktöre bindik. Ee, böyle karga tulumba gidiyoruz ama nasıl gittiğimizi biz de bilemiyoruz. Görebildiğiniz kadar ne yaptığımızı bilmiyoruz. Şu an e, Naldöken Boğazı'ndaki yukarı bağlara geldik. Efendime söyleyeyim işte öyle, hadi eyvallah. Böyle Allah düştüm düşeceğim. Böyle bir dar boğazdan geçiş yapıyoruz. Ulan Akif yavaş. Uçtum uçacağım, elimi biri kamerada.
Ama düşürdün oğlum bak. Kamerayı
E, bırakacağım.
Hadi Bekir, ne yazıyor orada?
Evet. Kalkancıl'a doğru gidiyoruz.
Çocuğum beni çeksene böyle Kalkancıl'da. Gerçekten de çok mutluyuz. Bu havalarda, bu karda, kıyamette. Akif'in traktörüyle çıktık yola. Çek, Akif abim geliyor.
E ne var? Bunun karlı şeyi de vardı. Karlı modunu almamız lazım.
Ha geldi ya. Ha geldi gel.
Sus bağırma. Sus bağırma.
Neredeler lan?
Sürüyle bak.
Taşın ha gördüm.
Şu an traktörden indik. Şu yol Zere güneyine doğru gidiyor. Şu sivri burun Begir uçuran. Efendime söyleyeyim. Böyle Haydar'ın çayırı, uzun çayır vesaire, Keş Gölü. Şu dağ Keş Kalesi ve böyle bir ayda böyle bir güzel gezinti herkese nasip olmaz.
Şu gölge olan yer bizim Keşköy'üne gelen dalaf su bağlanıyor yazı. Lan gel Ahmet gel. Kuru göl, su dolu kuru göl. Evet. Şu solumuzdaki küçük yer kuru göl. Bura Şadılı. Kuru göl.
Evet. Kuru Göl'ün Kuru Göl'ün e, kuzey kısmında arabayı eyledik. Burada koyunların kurunu, bu yukarı yolak Dalafa çıkıyor da su bağlanıyor. Solumuzdaki dağ Şadılı. Bu yandaki Şahandaşı mıydı?
Hangisi?
Şu.
Yok, bura Gevenlik.
Ora Gevenlik.
Gevenliğin
Onun arkasındaki sivri burun, tabi buradan tam gözükmüyor. Begir uçuran. Sol çakıllı yamaç. Zere güneyi. Evet ve
Çadırlar arkada.
şu karşımızdaki dağ Keş Kalesi ve ha buradan Keş Gölü çadırlarının yerine bir gideyim. Çeşmeyi falan bir çekip geleyim. Şu karşı bizim Yılancık çayırın üstü sisli o bölge. Keş Gölü'nün çeşmesi. Şu ilerideki yer çadırlar yeri. Şuraya, şu taşlı yerlere çadırlar kurardık. Ve bu da Keş Gölü. Diğer adıyla Bitti Göl. Sanki suyun üstü biraz buzlanmış gibi. Kaymak Tepesi, yazıya bakan yamaç.
Çeşme burada. He? Şu aşağı çukurda Poklu Korçan, Gani'nin kurunu yani. Ee, bu dağların arkasında bomba sesleri geliyor. Şu an sis çöktü. Muhteşem bir manzara. Şu şurada da Kalkancıl Gölü var, tabi gözükmüyor. Şu çukurda Kalkancıl Gölü. Burası böyle bizim Ergen Pınar'ın yolu. Ee, böyle dere aşağı bu boğazdan Yılancık'a gidiliyor. Çektim. Çektim de dur çekeceğim yine. Tamam yavrum. İşte Keşgölü'ne giden yol. Bu da bizim Hıyar Şükrü.